Herkese. Işık Meclisi üçüncü çalışmamız bugün. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba. Ee, ilk sözü Gülnur, Gülden arkadaşımıza verip başlıyoruz.
Evet, e, yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Işık Meclisi çalışmamız üç. E, Dünya anaya, dünya barışına, şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyerek e, başlamak istiyorum. Sonuçta yine hepimiz bilsek de gene de dinleyen diğer dostlarımız için bir hatırlatma daha. Her birimizin kelamlarının çok ama çok önemli olduğunu ve kelamlarımızla bugünden yarınlarımızı yazdığımızı, kodladığımızı ve yaşadığımızı yeniden söylemek istiyorum. Şifa da insanın inancın kerameti ise kendinden kendine o inancı, yani o kehaneti belki de gerçekleştirmesi diyerek Sultanlık kitabımız sayfa iki yüz doksan altıyı açtım. İş sayfa sayfa yazıldığında her güçlük aşılır. Bütünlüğün yücelikleri Tanrı kapılarında yetkin olan başarılı çalışmalar yaparlar. İş ilimdir ve iş ismini dahi bilmediğimiz zor yollardan geçerek kontrol kurmak isteyen görevlilerimizin yaptığıdır. İş İslam'dır ama iman eden İslam'dır. Ve işin en güçlüsü sonsuzluğun tohumlarını yeşertebilecek ışık yakmaktır. İşten söz ederken tartının hafifliğinden ya da ağırlığından da söz etmemiz gerekir. Eğer tartı ağırsa iş hak edildiğince yapılmaktadır ama tartı hafifse ışık yanar ama iş başarısı hak edilmediğinden sorumluluk ağırdır. Büyük güçlükleri aşarak ışık alıp ışık yakmak üzere dünya planına inen dünyalıların tabiatta birçok görevleri olduğu mutlaka anlaşılmalıdır. Tabiatın ışık ilmini bilmeye ve ilmin İslam'a ışık yakmasını sağlamaya gerek görüldüğünde her yürek dünyanın tabiatına inen cemlerden biri olur. Onun yüceliklerden gelişinin en öm-, en önemli nedeni din yarımlarını birleştirmektir diye devam ediyor. Reşit ol, reşit olmak, reşit olmak, reşit olmak için kaynak, reşit olmak için kaynak insan, kaynak insan olmak gerekir. Kaynak insan cenneti, kaynak insan cenneti kelam olan, cenneti kelam olan, yarını Kur'an olan, mutlak olan insana denir. Biz eşya dediğimiz yaşam sahrasında Allah'ın ilmiyle çalışmaktayız. Ve bu Türkiye çalışmamız gerçek kaynak çalışmadır. Bu çalışmalarla bu çalışmalarla bitki hayvan bu çalışmalarla bitki hayvan ve tüm zaman sahralarındaki yaşamları da kodlamaktayız. Yaşamları da kodlamaktayız. Nietzsche, Nietzsche, e, Nietzsche bizimle birlikte. Nietzsche bizimle birlikte der ki insan, insan ağaçtır. Yükseğe ve aydın insan ağaçtır. Yükseğe ve aydınlığa çıkmak istedikçe, yükseğe ve aydınlığa çıkmak istedikçe kök salar ve kökleriyle birlikte birleşir, çalışır. Hepimiz kendimizi doğa sayesinde de iyi hissederiz. İyi ki sizlerle birlikte buradayım. Bu çalışmanın içinde tüm nesillerimizle birlikte, tüm nesillerimizle birlikte eşyanın dilini dillendirerek tüm tüm yarım tüm yarınlarda cennetimizi kurmaktayız. Hacı Bektaş, Hacı Bektaş Veli bizimle birlikte, Fuzuli bizimle birlikte, Fuzuli bizimle birlikte, Fuzuli bizimle birlikte, Gevheri, Gevheri bizim, Gevheri, Gevheri bizimle birlikte. Son sözde de, son sözde Gevheri ile birlikte her birimiz hakimi hak olarak çalışmaktayız. Hak ettik, hak olduk ve hak ettik, hak olduk, hak ettik, hak olduk ve işi başardık. Şimdi de diyerek şimdiden hepimizin yüreklerine sağlık diyorum. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Evet, herkes hoş geldi. Aynur Hanım, sıra sizde.
Tamam. Bir saniye.
Pardon. <clears throat> Ben Aşık Veysel'den bir dörtlük okuyacağım. Selam saygı hepinize. Gelmez yola gidiyorum. Ne şehire ne de köye, gelmez yola gidiyorum. Gemi bekliyor limanda, gideceğim bir ummanda. Gözüm kalmadı cihanda, gelmez yola gidiyorum. Eşim, dostum, yavrularım, işte benim sonbaharım. Veysel karanlık yollarım, gelmez yola gidiyorum. Teşekkür ederim. Ruhu şad olsun Aşık Veysel'in.
Amin. Ruhu şad olsun. Teşekkür ederiz. Evet, İpekçim.
Teşekkür ederiz. Hepinizin yüreğine sağlık. Ben de Yunus Emre'den iki dörtlük okuyacağım. Bir kez gönül yıktınsa bu kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil, yıkamaz. Bir gönülü yaptınsa, er eteğin tuttunsa, bir kez hayır ettin ise, binde bir ise az değil. Tüm varlığa şifa olsun diyorum, diliyorum. Havaların soğuduğu bugün de dışarıda kalan ya da ihtiyacı olan bütün insanların ve hayvanların bedenlerinin sıcacık olmasını niyet ediyorum. Hepimiz mutluyuz, huzurluyuz ve sağlıklıyız. Biz korunuyoruz, biz altın ışığız. Her şey için şükürler olsun. Teşekkür ediyorum. Amin.
Yüreğine sağlık. Amin. Teşekkür ederiz. Evet. Ee, İzmirli İpek.
Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam Sultanlık kitabı sayfa dört yüz elli yediyi açtım. Amin. Kürsü diye bildikleri ışık, hepinizin kontrol için yol açmak istediği ışıktır. Onun yolu hakiki bir yoldur. Biz onu kontrol etmek istemedik. O kendini kontrol etmek istedi ve bunu başardı. Kendini, kendi yolunu her yücede dinler ve zaman ilmini kendi yüreğinde diri bir biçimde diller. Ona göre akıl yoldur ve bu yolda insan ışık haline geçtiğinde kutsal devrelere gereken yoğunlukta girer. Bizim için kolay olan her yürekte kolaydır. Bizim için kolay olmayan hiçbir yürekte kolay olamayacaktır. Bunun için bugün yolu A T yolcularıyla yarattık. Yarın için A T yolcuları ışık kodlarıyla yeni dünya düşünce koyuluklarında dinlenmek isteyeceklerdir. Bunu her yüreğin bilmesi istenir.
yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba Işık Meclisi üç çalışmamız. Yüreğimizdeki ışık sardı evreni, iyilikle büyüdük yarınlarda. Birleştik, ses verdik, kötülüğü önledik. Kini, nefreti aştık, geçtik. Bir tek olduk her mecrada. Işığız, sevgi doluyuz tüm insanla ve iyiliği yeşertiriz dokunduğumuz her alanda. Biz ışık meclisiyiz, kardeşiz, bir tekiz tüm insanlıkla. Çok şükür işimiz buydu. İşimiz hep esenlikle, mutlulukla, başarıyla oldu. Hepimizin yüreğine sağlık. Amin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Amin. Yüreğine sağlık İpekçim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet Kifayetçim, seni dinliyoruz.
Amin canım. Belki en yüce güç üç yüz altmış üçüncü sayfa Sultanlık'tan. Belki en yüce güç amin diyendir. Belki amin devreleri ışık yücelikleridir. Ama her yücede amin devreleri yücenin kendi diriliği ile yazılır. Buna biz amin diriliği deriz. Altından ışıklar akan birleşenlerin ülkesinde akıl diriliği insana ışık olan yüceliktir. Farkınız yoktur hiçbirinizden ama farklı dirilik, farklı ışık yoğunluklarından insana ışıyarak geçtiğinde, efeler bilgiyi kendi dilleri ile dillediklerinde müsbet, menfi her şekilde kendi raporlarında kendi yüceliklerini açıklarlar. Ayrının ayrı olduğu bir günde, ruhun hak olduğu birleşen huzur yüceliklerinde, insan ilminde, insan yüceliğinde el güçtür. El gür birleşen olarak akar. Ona biz ilmin ilmi deriz. Amin. Ya hak ol, ak, ya mutlak ol, ak, ama her seferinde kendi toprağında ak. Bu kadar okuyayım. İlimle, ışıkla olan insan kök, kök salan, yine tüm nesillerin, nesillerimizle yarınlarda huzurlu, mutlu, altın ışıklar olarak çalışmakta. Şimdi de şimdi teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık Kifayetçim. Teşekkür ederiz. Ee, diğer arkadaşlarımız henüz gelemediler. O zaman ben devam edeyim. Ben de Sultanlık kitabı iki yüz yirmi sekizi açtım.
Bir ilmi hak etmek için mutlaka ışık yakmak gerek ama her ışık yakan cen olamaz. Düzen kutlanan ışık kapılarından kutsal ışık koyuluklarına iner ama yine de cevher olmak isteyenlerin ışık yakmaları gerekir. Kar toprağına ışık alıp girilir. Allah sisteminden ışık alan yoğunluklara cennet kodlarını verdi. O kodlar ışık olan yürekleri ışık tertibinde dinlerler. Her yol Allah'a gider ama dil hakim olmazsa o kod akıl dereleri ancak Allah'ın ışığına bakar. Biz zarar etmeden ses kodlarından ışık katlarına vardık ve yolu bulup cevherinde güçlendik. Amin. Şimdi hak et bizi. Evet, tam da bizim yaptığımız çalışmayı söylemiş. Ee, gelenler de olabilir tabii bu. Biz zarar etmeden ses kodlarından ışık katlarına vardık ve yolu bulup cevherinde güçlendik. Evet, gelen ziyaretçilerimiz söylüyorlar. Ee, ben de diyorum ki e, bu gece e, nurlandık. E, gül kokuları sardı dört bir yanımızı. Öyle hissediyorum. E, cennet e, insanın adı, o tüm insanlık e, ve cennet e, adım adım e, Atlanta cenneti olan o cennet dünyaya inmekte. E, bu inişte e, hepimiz e, görevliyiz. Her birimiz yüreğimizde yarattığımız o cenneti ses kapılarını açıp dinlemekteyiz. Süper insanlık realitesi yaşamlara görevli bir yürektir ve bu, biz e, bu yüreğin kemal ışıkları olarak kendi yoğunluğumuzdan bir tek olarak bu çalışmayı devreye aldık. Çok şükür ki bugün de buradayız ve her andayız. Tüm insanlıkla bir tekiz. Herkes kendini bilsin diye bu çalışmayı yapmaktayız. Her dünya e, şimdi burada, bu anda, burada bizimle çalışmakta. E, birçok planetten e, dünyaya inen görevliler var ve biz e, onlarla birlikte e, tüm zamanlarda çalışmaktayız. Ama burası çekirdek dünya, e, doğal kürzün, e, doğal gürzün, doğal mini atomiği, çok özel bir yerdeyiz. Burası kaynak, tüm zamanlara açılan kapı.
E, ve e, biz dünya olarak bu çalışmayı yaparken e, her anda ikmal tamamlatıyoruz, her anı ışıtıyoruz ve her anı yağmurlarımızla e, suluyoruz. Oradaki tohumları yeşertiyoruz e, ve e, diriliş gerçekleşiyor bizim e, özümüz ve sözümüzle. Göz açtırıyoruz her ana, karanlıkları aydınlatıyoruz, büyük kötülükleri engelliyoruz e, ve ışık olarak e, nurlu bir çalışmayı da bu akşam e, tamamladık. Aa, Esra Hanım gelmiş bu arada, onu gördüm. Evet, o zaman Esra Hanım'a da söz verelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, son anda yetiştim herhalde, böyle bir şey oldu.
Evet, buyurun, sizi dinliyoruz.
Ee, ben de e, Sultanlık kitabı olmadığı için e, herhangi bir kitaptan bir yeri okumak istiyorum. Eğer izin verirseniz tabii ki. Yoksa da bugün böyle kapatabiliriz. Sorun yok.
Yok, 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 tabii. Şöyle Esra Hanım, isterseniz kamerayı kapatabilirsiniz. Ben bunları yayınlıyorum. Hani görüntü biz e, görüntü yayınlıyoruz.
Gerek
<laughs> Evet, isterseniz.
Evet.
Hı hı. Evet, tabii buyurun. E, serbestsiniz. Ne arzu ederseniz sizi dinliyorum.
Tamam, herhangi bir kitaptan bir yeri okuyacağım. Ee, Anahtar ülke neden Anadolu? Dünya barışı, dünya birlik ve beraberliği Anadolu halkının elindeki anahtara bağlıdır. Anadolu misyonuna dahil insanlar bütün birlik ve beraberliğin, barışın anahtarını teşkil ederler. Anadolu misyonu demek dünya birlik ve beraberliğinin, dünya, dünya barışının, dünya mutluluğunun, dünya saadetinin, hoşluğunun ana, anahtarı demektir. Bu anahtar olmadan insanların bu kapıları açmaları mümkün değildir. Bu anahtarların olup olmadığı gençler hayatlarının içerisinde göreceklerdir. Genç olanlar bizzat kendileri yaşayarak, belki biraz da heyecan duyarak, gözleri yaşararak bu rolü göreceklerdir. Anadolu misyonu bütün her şeyiyle, maddi manevi bütün varlığı ile dünya birlik ve beraberliğin, barışın anahtarıdır. Bu anahtar, bu ışık olmadan hiçbir şeyin olması mümkün değildir. Anadolu misyonunu nasıl idrak edebiliriz dersek, hep beraber şuursal ve vicdansal uya- uyanıklığa kavuşarak. Bu kadar.
Yüreğinize sağlık. Kimin eseri acaba?
Ya bu Hüseyin Hakkı Kahveci'nin e, bugün kitap da bulamadım. Hep Ma- Maya'dan da okumak istemedim. Bu kitabı almıştım bir bakayım diye sayfayı elimi açınca burası geldi.
Tamam. E, Teşekkür ederiz.
Burası geldi.
Yüreğinize sağlık Esra Hanım.
Ben, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun Bahar Hanımcığım.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar diliyorum.
Evet, son iyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet, son sözü Gülden arkadaşımıza veriyoruz.
Evet, e, Sultanlık kitabımız dört yüz kırk bir. Birleşik hep olan o tektir ama biz olan tek olarak ışır. İşte biz ona, biz olan tek olan deriz. Yedinci diri yücelikte o başarılı bir diri olarak kendi yüreğini kendi yüceliğinde yaratır. İşlerinin yoğun olduğunu bildiklerimizden çokları kendi tohumlarını başarılı şekilde diri hakikiyetlerinde biz yapamadıklarından başarı sağlayanlarla biz olurlar. İşte onlardan en yüce olan yine kendini kendi diliyle birleştirip yoğunlukları hak edebilir. İş budur diyor. dört yüz kırk birinci sayfa Sultanlık kitabımız. İnsanlık için, insanlık için çalışmaktayız. İnsanlık için çalışmaktayız ve yarınlar için daha güçlü bir, daha güçlü bir, yarınlar için daha güçlü bir, e, çalışma başlat, daha güçlü bir çalışma başlattık. E, bu çalışmalarla herkesin kendini hak etmesi, bulması, herkesin kendini hak etmesi, bulması, bul, bulması ve nefesi ve nefese varma, nefes, nefese varması. Şükür ki bu gerçekleşti. İlmin kapısı hep açık ve meclisimizde ilmin kapısı hep açık ve meclisimizde biliş kodları olarak çal-, biliş kodları olarak çalışmaktayız. Çalışmaktayız. Çalışmamız bir ve tek olarak Azra Erhat. Azra Erhat bizlerle. Azra Erhat bizlerle ve sevginin gücü, eşyanın dili hepsi bir, bir der ve bir der ve devam eder. İnsanı en sempatik yapan da, insanı en sempatik yapan da gönlü, insanı en sempatik yapan da gönlünün sıcaklığıdır ve kanının, gönlünün sıcaklığıdır ve kanının ısısıdır. Bilinmeli ki insan kainat kadar, insan kainat kadar güçlüdür. Azra Erhat'la birlikte Diyojen, Diyojen de bizimle ve son sözde, son sözde Diyojen de der ki, insan olan kendini arayan bulandır. Zaten insan olan kendini arayan bulandır. Zaten kendini yaşarsan da bulursun ki Olmuştur da olan. Şükür ki sizlerle sessizliği seslendiriyoruz. Yoğunluğumuz kalabalık. Ahmet Hamdi'miz var. Sait Faik'imiz var.
Ne güzel.
Oğuz, Oğuz Atay'ımız, Oğuz Atay'ımız var. Ee, Ömer Lütfü Akat. Ömer, Ömer Lütfü Akat.
Hmm. Lütfü Akad.
Onu ee, her birimiz bir tekte birlik olduk ve çalışmamızı gerçekleştirdik. İşimiz buydu. Şükür ki bunu başardık. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.